Yok. Bakın hırsız.
Gel.
Ben şuraya gidiyorum.
Gel gel.
Sen, heh.
Tamam gel kanka, burada patlatalım.
Tamam sen, sen de bırak. Bak.
Bak arkadaşlar bak. Özel ha. Bekle dur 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 dur.
Basıyorum. üç, iki, bir.
Bekle. Bu sefer iyi şişirdin ama. Lan. Niye patlamıyor bu? Oğlum abiler geliyor, bu hala patlamadı.
Dur dur, diğerinde bas, diğerinde.
Dur ben basacağım.
Tık. Bir daha hızlı çok.
Bak şişirip kaçmamız lazım. Bak geliyorlar. Şu an o kadar yaklaştım ki. Aha patlayacak. Hadi lan patlayacaksan patla artık.
Vur bir tane.
Ve dört, üç, iki, bir, sıfır. Lan bu niye patlamıyor? Kanka geliyorlar bak adam. Ayak sesi koydurdum oğlum, bu hala patlamıyor. Patla lan artık. Aha adamlar geliyor. Ananı s**eyto. Ananı s**eyto. Ananı s**eyto.
O karı.
Bir tane adam bir tane.
Vur vur.
Kanka yok bak şöyle aa, iyice. Oğlum patlatmadan bir aile geldi. Adam Berat'ı yakaladı galiba. Berat hala çıkmadı. Çıkarsa buradan gelecek. Küçük çocuklar şikayet etti ya babalarını. Onların ben. Sadece eğlenecektik oğlum, niye şikayet ediyorsunuz ya? Kötü bir şey yapmadık ki. Aha geliyorlar. Evet. Berat geldi şu anda.
Şimdi bizim otoparkta kaçırılma olayı falan olmuş.
Evet, kaçırılma olayı olduğu için tabii biz bak şimdi biz e, bu bombaya bastık.
Biz de tabii bu hırsızları birazcık da böyle ürkütmek için
Küçük bir kız çocuğu doğal olarak bizim bunu yapabileceğimizi, bizim kaçırabileceğimizi düşündü. İşte ondan sonra e, kız ailesine şöyle dedi: şurada birileri var, gitmeliyiz. Ve videoda gördüğünüz gibi bomba daha patlamamış, şişi şiş.
biz de
Ben korktum. Şimdi onlar geçerken patlar ve bizi şey yaparlar diye. Sonra ben koşarak kaçtım. Adam da arkadan dedi ki durun kaçmayın.
hadi ben durdum sen çünkü akıllıyım.
Bu akıllı arkadaş da durdu. <laughs> Arkadaşlar bir dakika be.
E, koşarken böyle dedi, anlatı dedik kaçarken huylandık dedi. Yok abi benim zaten kardeşimle girdi.
Ka- biz tabii biz biz korktuğumuz için yani e, adam bombadan dolayı bizim peşimize Dur.
Şey yaptım. Bir tane daha var mı? Gel gel bir tane daha var.
Adam bir, bir şey bizim peşimize bombadan dolayı takıldı diye biz korkarak kaçtık. Ve adam da bizim kaçırabileceğimizden huylanıp bizi o yüzden kovalamış.
Dedi sen hangi blokta oturuyorsun abi? Şu şöyle şöyle blokta oturuyorum.
Bir dakika dur.
Anlatayım mı kanka? Ondan sonra dedi ki yani siz kaçınca biz huylan. Yok abi dedi. Bizi böyle kaçırma gibi bir şeyimiz yok. Sadece bu şeyleri patlattık.
Arkadaşlar birazcık mantıklı düşünelim lütfen. Ben çocuk yaşımda bir çocuğu nasıl kaçırabilirim?
Harbiden ya. Nasıl kaçırıyorum bunu?
Her şeye geç. Ben abi bir tane kadın kaçırmış, tamam mı? Kapalı bir kadın. Abi ben bir kadın mıyım? Kapalı.
<laughs> Ama var ya senin en son patladı var ya o adamlar şimdi ürkmüştür.
Yani şimdi
<laughs> O bak. <laughs> Ulan var ya.
o, o adamları da feci korkuttuk. Keşke bir dahakine gizli kamera koyacağım, o ikinci benim aksiyon kamera.
Hepsi güzeldi.
Aa, bakın arkadaşlar orada bekliyor ya.
Ha, patlattık ya daha da gel gel geri dönelim gel.
Ha.
Hadi. Yok lan ne yapacağız oğlum? Kimseyi kaçıracağımız yok.
Oğlum ben sanki ben abi ben evet abi ben bomba yüzünden ben geliyorlar sandım.
Dedi bomba, o bombayı patlattık. İşte sen tabi dursaydık ikimiz abi biz sen tabi sen kaçtın. Bunlar da tabi şüphelendi.
Aa, baksanıza o top.
Arka bakıyorlar.
Patladı yani.
Şşş, otoparka geçmeyin. Patlama oldu orada. Bir şey patladı.
<laughs> Bak gitmeyin, gitmeyin oraya. Oğlum gitmeyin.
Videosu var. Arkadaşlar. Şimdi çocuklar ebeveynlerini çağırmış. Amına koyayım iki tane dayı. <laughs> Bak bizde diyor. Bak Berat da diyor ki abi buldunuz mu?
Bıçak getirmeyin. Ne <laughs> yapıyor bu? Şimdi bizden...
Abi buldunuz mu diye sürücü şu akıllı şahsiyet.
Çünkü bizden de şüphelenirler yani. Kaçıyoruz. Gel lan buraya.
Ama zaten onlar şey o, o sesi duydular ya, patlama sesini. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. İşte o ailelerine söylediler, o yüzden gördüler.
Ama efsane troll ama.
Bugünlük bu kadardı.
Yani ama güzel troll ya.
Görüşürüz.
Bye bye.